Arkadaşlar, örnek alıştırma videolarımıza devam ediyoruz. Diğer bir örneğimize göz atalım. Bu örneğimizde başlangıç noktası olarak tabanı alabiliriz. Tabanımız yirmi milimetreye altmış milimetrelik bir dikdörtgen, yetmiş milimetre katılayacağız. Daha sonra kademe kademe ya altı ya da üste geçiş yaparız. İlk başta bir tabanımızı oluşturalım. X Y plane'ime geldim. altmış milimetre, yirmi milimetrelik bir dikdörtgen katıla diyorum. Diğer yönde olsun. yetmiş milimetrelik katılıyorum. Daha sonra üste geçiş yapacağım. Üste bu dairemin altındaki kısmı yapalım. Altındaki kısım dairemin çapı altmış milimetre. Merkezi ile zemin arasındaki mesafem altmış milimetre. Hemen yapalım. Diğer tarafı oluşturalım. Bir daire oluşturacağım. altmış milimetre çapında. Kenarlarım çizgiyle teğet olacak. Dikmiş. Kenarda biraz eğimli gibi duruyor. Şuraları trimliyorum. Burayı da katılayalım. Diğer yönde katıla. Hemen bakalım kaç milimetre katılıyoruz. on milimetre. on milimetre katıladım. Daha sonra dairelerimi yerleştireceğim. Büyük çap altmış milimetrelik ilk başta bir daire oluşturacağım. Daha sonra iç kısmını hallederiz. yirmi beş milimetreye tamamı kırk milimetreymiş. Şuradan oluşturursak asimetrik bir şekilde yirmi beşe on milimetre, buraya da beş milimetre kalıyor. yirmi beşe on beş. Buraya bir çizim açtım. Circle komutuna geliyorum. Dairemi tuttum. Dairemi yakaladı. Katıla diyorum. Asimetrik olsun. yirmi beş milimetreye on beş milimetre. Okey dedim. Katıladı. <clears throat> Özür diliyorum. İçerideki dairelerim otuz milimetreye yirmi milimetrelik iki tane dairem var. Birinci deliğim otuz milimetre altı milimetre, otuz milimetre çapında altı milimetre derinliğinde. İkincisi de yirmi milimetre çapında sonuna kadar delinecek. Hemen yapalım. Merkezinden itibaren otuz milimetrelik Bir daire çizdim. Bunu katılıyorum. Kesme işlemi altı milimetre kesiyorum. Daha sonra yirmi milimetrelik bir daire daha çizdim. Bunu da sonuna kadar keseceğim. To next dedim. Üst kısmı hemen hemen oluşturduk. Daha sonra yapacağım işlem, hemen bakıyorum. Feder işlemini yapalım. Federi oluşturmak için ortada bir düzleme ihtiyacım var. on milimetre genişliğinde bir feder. Düzlemimi ortadan mı çizmişim? Hemen bakalım. Evet. Y Z plane'im var burada benim. Bir çizim açtım. Line komutuna geldim. Şu yeşili yakalamak istiyorum hemen. Yakaladım yeşili. Diğer yeşili de yakaladım. Rip komutuna geldim. Tamamını seçmiyor. Çünkü şu kısımları benim için yakaladığım kısımdan dönüştürdü Inventor. Tekrar çizimime gelip şu kısımları benim silmem lazım. Burada yakaladığı kısmı sildim. Zemindeki kısmı sildim. Şu an sadece çizimim var. Rip komutuna geldiğimde şu anda oldu. on milimetre genişliğinde bir feder işlemi oluşturduk. Muhtemelen şuradaki çapı bu çizimde yanlış verilmiş. Daha küçük olması lazım. Biz yine verilenlere göre gidelim. Üst kısmı bitirdik. Aşağıya geçiş yapalım. Aşağıda bir yarım slotumuz var. altmış milimetre uzunluğunda, çapı kırk milimetre. İçerideki çap da on beş milimetre. Hemen oluşturalım. Buraya bir çizim açtım. Bir daire oluşturuyorum. Orijinimin doğrultusunda kırk milimetre çapı var. Daireme teğet bir çizgi çekiyorum. Zeminle teğet olacak şekilde bir tane daha yaptım. Daha sonra bir daire daha çiziyorum içine. Onun çapı kaçtı hemen bakalım. on beş milimetreymiş. Dimension komutuyla on beş milimetre olarak ölçülendirdim. Şurayı da trimliyorum. Bunu katılayalım. Şurayı katılamak istiyorum. Diğer yönde. Ne kadar katılacağız? yirmi milimetre.
yirmi milimetre katıladım. Şuralara radyüs değeri gireceğim. Radyüslarımın çapı on milim, yarıçapı on milimetre. Fillet işlemine geldim. Kenarı seçmem gerekiyor. Burayı seçtim. Şu değeri on milimetre yapıyorum. Aynı şeyi şuraya da seçtim. OK dedim. Radyüs değerine girdim. Şeklim oluştu. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey gözükmüyor. Şeklimize malzeme atayalım. Bakır olsun. Rengi de sarı olsun. Arkadaşlar, bir diğer şeklimizi oluşturduk. Bir sonraki örnek alıştırmamızla görüşmek üzere.